Evet arkadaşlar, bilmeyenler için bu şeyin üstüne nasıl çıkılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şurada da küçük bir tane şey varmış ama düştüm. Şimdi nasıl binildiğini gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar aslında biraz uzun sürecek. Uçak öyle gidecek, böyle dolanacak, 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 gelecek. Sonra arkadaşlar neredeydi bir saniye orası? Şu büyük alan var ya, büyük bina. Zaten işaretlerim. Orada duracak. Durduğunda da devamını anlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere birazcık yaklaştı. Hemen o zaman koşun, koş, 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 koş. Ben koşuyorum, inşallah yetişebilirim. Bu arada daha biz yani girmeden gidiyor mu bilmiyorum ama bir kişinin binmesi gerekiyor galiba gitmesi için. Arkadaşlar sonra böyle biniyorsunuz. Bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler size söylemiyorum zaten, merak etmeyin. Şöyle bakın, burada da bir tane kutu varmış, alalım. Acaba 3 ne çıkacak diyecektim ki 3 elmas çıktı. Arkadaşlar sonra da gidebilirsiniz ama ben binemedim. Yani bindim ama düştüm o şeyi almak için. Şimdi ben bir daha gelmesini bekleyeceğim. Bineceğim, ondan sonra sizinle nasıl gözüktüğüne bakacağım. İlk önce havayı bir gündüz yapalım. Hemen şöyle. Tamam. Aa, burada gündüz olmuyor tabii ki arkadaşlar. Bekliyoruz. Gündüz böyle biraz da olsun aydınlık hava. Oh, sonunda geldi ya. 2 saattir bekliyorum arkadaşlar. Şimdi şey yapacağız. Bineceğiz. Uçuyoruz. Ay. Gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Heh, gidiyoruz, tamam. Aa, gitti galiba. Ya gitmiş. Geç kaldık. Yine bekleyeceğiz. Arkadaşlar gelene kadar ben size ikinci kombinimi göstereyim mi? Ben bu kombinimi seviyorum aslında. Diğer hesabım çalındığı için artık favori kombinim bu. Tabii ki beklemeye devam ediyoruz. Çünkü daha gelmedi arkadaşlar. Heh, geldi geldi geldi. Hadi hadi artık ya. 2 saat. Ben uçayım da sonra uçamıyorum. Hadi artık. Hadi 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 hadi. Heh, şimdi şöyle. Bilmiyorum. Git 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 git. Hadi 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 yapacağım, hadi yapacağım, hadi yapacağım. Yaptım arkadaşlar. Böyle yolculuğumuza bakabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Like atıp bir saniye. Buradan hemen yazayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay arkadaşlar.